Beşiktaş Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri, Teknik Direktör Şenol Güneş, teknik heyet ve futbolcular Vodafone Arena'da öğle yemeğinde bir araya geldiler. Müze gezisi öncesinde gerçekleşen yemek organizasyonuna Beşiktaş Kulübü 2. Başkanı Ahmet Nur Çebi, As Başkan Deniz Atalay, As Başkan ve Futbol Transfer Komitesi Başkanı Umut Güner, Kartal Yuvası mağazalarından sorumlu yönetim kurulu üyesi Hüseyin Mican, Pazarlama Sponsorluklar, Dernekler ve Taraftarlardan sorumlu yönetim kurulu üyesi Hakan Özköse, İletişimden sorumlu yönetim kurulu üyesi Candaş Tolga Işık, Transfer Komitesi üyesi Emre Kocadağ, Teknik Direktör Şenol Güneş, teknik heyet ve futbol takımı katıldı.
Bir müzemiz var biliyorsunuz.
Evet.
Yani müzelerin, ben her zaman söylüyorum, önemi şu. Bir insan geçmişini ve tarihini bilerek yola devam ederse gelecekte daha rahat ve başarılı olabilir. Biz bu nedenle futbolcularımızın da aidiyet duygularını daha da pekiştirebilmek adına biz neyiz, kimiz, Beşiktaş kimdir, nereden nerelere gelmiştir'i görebilmesini onlara sağlamak istedik. Dolayısıyla bugün böyle bir gün. Bunu önce bir yemek yiyeceğiz, sonra müzeye ineceğiz. Bütün değerli futbolcularımıza eski Beşiktaş'ımızı, tarihimizin ne olduğunu kısaca bir göstereceğiz. Sonra da burada da antrenmanlarını yapıp gidecekler.
Tabii biz bir aileyiz. Yani bu ailenin içinde en önemli unsurlardan birisi teknik ekip, futbolcu arkadaşlarımız da var. O yüzden bunlarla beraberiz. Camiamız için önemli bir görüntüdür bu. Yani bir bütünlüğün göstergesidir. O yüzden bir araya gelmemiz onlar için de biliyorsunuz son derbiden sonra belki onlar için de bir teşekkür yemeği olarak da düşünülebilir bu.
Evet.
Onu gerçekleştiriyoruz. Geçen yıl da gerçekleştirdik burada. O zaman tabii bitmemişti stat. En azından motive etmek için de o gün. Ama bugün artık bitmiş statta yapıyoruz. Bu da mutluluk verici bir durum.
Evet, motivasyon devam ediyor o halde.
Devam edecek. Bundan sonra böyle. <laughs>
Biz büyük bir aileyiz. Beşiktaş ailesiyiz. Futbolcular hepsi bizim kardeşlerimiz. Hepimiz onlarla kaynaşmış vaziyetteyiz. Bizim tabii tarihimiz çok önemli. Beşiktaş çok büyük bir kulüp. Beşiktaş'ın çok büyük bir tarihi var. Futbolcularımızla birlikte bu yeni açılan müzemizde bunları hep beraber dolaşacağız, göreceğiz, tekrar yad edeceğiz. Hep beraber onlarla olmaktan çok mutluyuz bugün. İnşallah yakın bir gelecekte de şampiyonluğumuzu ilan ederiz. Teşekkür ediyorum.
Taraftarlarımızın verdiği destekten yine tekrar teşekkür ediyoruz. Bizim için hep söylüyorum, inanılmaz derecede motive ediyor bizi bu iş. Böyle bir organizasyon. Devamını da bekliyoruz tabii.
Ondan sonra şimdi bugün de futbolcularımızla beraber burada yemek yiyip ondan sonra işte adımıza şanımıza yakışır bir açtığımız müzeyi onlarla gezme fırsatımız olacak. Onlar da görecekler yani hangi camiada top oynadıklarını en azından daha iyi anlayabilirler. Bir de tabii bu sene işte bizi şampiyonlukla taçlandırırlarsa müzede illaki bir yerde bir yerlerde kendilerinin bir şeyleri olacaktır. Bence onları da heyecanlandıracaktır bu müze gezisi diye düşünüyorum.
Bizim için çok büyük mutluluk bu. Biz bir aileyiz. Bir futbol ailesi değil. Burası bir spor kulübü ve sporun güzel olan tarafı birlikte olabilme hissiyatı, bir şeyleri birlikte yapabilme hissiyatı. Bugün bu aile burada bir arada başka bir vesileyle Allah ayırmasın diyorum. Yani bu dönem çok futbolun sahada oynanan kısmını teknik ekibimiz ve arkadaşlarımız, kardeşlerimiz çok bu ülkenin çok standartlarının üstünde bir kaliteyle sunuyorlar seyircilere, taraftarlarımıza. Biz de diğer tarafında kurumsal olarak Beşiktaş'ın tarihiyle, geçmişiyle, bugünüyle, yarınıyla temsil ediliyor olabilmesi için ona layık olan işleri yapmaya çalışıyoruz. Müze de onlardan bir tanesi. Bir Beşiktaş ilki yine birazdan hep beraber göreceğiz. Müthiş bir yer yaptık ve o müthiş yeri bu müthiş takımla birlikte açacağız. Ne mutlu bize.
İnşallah bu sene de burada tekrar şampiyonluğumuzu inşallah yine burada kutlayacağız. Bu tabii bu yemek de çok güzel. Burada bütün takım yöneticilerimiz, herkes burada. O anlamda da çok güzel bir birlik beraberlik anlamında çok güzel bir yemek.
Vallahi tabii ki böyle organizasyonlar zaten takımın kaynaşması için, arkadaşlık için, sonuçta her şey takım için. Ya biz de zaten çok birbirine kaynaşan futbolcular ve arkadaşlarımız olduğu için ya çok güzel oluyor. Tabii ki başkanımız olsun, yöneticilerimiz olsun, hocamız hep beraber çok güzel bir yemek yedik. Buradan da şimdi müzemizi ziyarete gideceğiz. Göreceğiz ilk defa biz de. Güzel bir yemek oldu bence.
Sıcak bir ortamda gerçekleşen yemeğin ardından Beşiktaş Jimnastik Kulübü Müzesi'ne gelen yönetim kurulu üyeleriyle futbol takımı Beşiktaş Müzesi'ni gezdiler.